Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık Ridge ve Lasso regresyon yapılarının ne olduğunu öğrendik. Daha doğrusu bir regresyon yapısı gibi düşünmeyelim ama bir düzenleme yapısı aslında bunlar. Doğrusal model üzerinde çalışan birer düzenleme yapıları. Özellikle çoklu doğrusal bağlantı gibi varsayımlardan sapmalarda bizlere daha doğru sonuçlar döndürebilecek bir düzenleme yapılarıydı bunlar. Bu yapılardan bir tanesini daha bugün yine birlikte öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Ridge regresyon, Lasso regresyon ve ElasticNet regresyon veya ElasticNet düzenlemesi yapısını bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi konuya başlamadan önce şunu söyleyelim. Ridge ve Lasso yapılarını birbiri ile karşılaştırdığınız zaman aslında birbirleriyle matematiksel olarak bir üstünlükleri yok. Biz elimizdeki çoklu doğrusal bir model üzerinde çalışma yaptığımızda hem linear regression yapısını hem Ridge yapısını hem de Lasso yapılarını şöyle bir kurma işlemi yaparız. Yani bir fitleme işlemi gerçekleştiririz ve her bir model çıktısı üzerinde skor değerleri, hata kareler gibi modelin başarıları ile ilgili bilgileri almaya çalışırız ve elimizdeki veri seti üzerinde en optimal çalışan model yapısı üzerinden devam ederiz. Yani bu durumda Lasso'yu kullanalım, şu durumda Ridge'i kullanalım mantığının dışında elimizdeki data seti üzerinde yaptığımız işlemlerde hem lineer modele bakarız, hem <clears throat> özür diliyorum Lasso modele bakarız, hem de Ridge model, model yapılarına bakarak model başarılarını yine birlikte inceleyebiliriz. Bugünkü göreceğimiz konu ise yine aslında Lasso ve Ridge yapısı gibi bir düzenleme modeli arkadaşlar. ElasticNet adı altında geçen bir regresyon model yapısı. Şimdi isterseniz şöyle matematiksel olarak bakalım ne işimize yarıyor, nasıl çalışıyor, bunu bir kontrol edelim. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar yapılar Lasso ve e, Ridge regresyon yapıları aslında L bir ve L iki düzenlemesi olarak da geçen bu yapılar. E, modelin düzenleme açısı adı altında aslında katsayıları bir cezalandırma yöntemlerini kullanırlar. ElasticNet yapısı ise hem Lasso'yu hem de Ridge yapısını birlikte kullanan bir model yapısı arkadaşlar. İsterseniz matematiksel modeli bir işleyelim, şöyle yazalım. Daha e, doğru bir şekilde anlayacağımızı düşünüyorum.
Şimdi model yapısına i eşittir birden n'e kadar bir hata kareler yapısını kurmam gerekiyor. Yani y, i yani y'nin gerçek değerinden tahmin ettiğimiz y değerini çıkartıp karesini alıp topladığımızda bu aslında hem lasso için hem de ridge için ana yapıdır arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine bazı değerleri ekleyelim. Örneğin lambda dedikten sonra j eşittir birden p'ye kadar beta katsayıları j kare dediğimizde buranın bir ridge yapısı olduğunu artık öğrenmiştik. Artı diyorum, yine bir lambda parametresi üzerinden yine hatta şuraya lambda bir diyelim, şuraya lambda iki değerini verelim. J eşittir yine birden p'ye kadar mutlak değer içerisinde B J yapısını yazalım. Bu da artık lasso yapısının olduğunu biliyoruz. Şimdi ElasticNet yapısı bu iki yapıyı da hem Ridge regresyon hem de lasso regresyon yapılarının düzenleme yani cezalandırma yapıları üzerine her ikisini de dahil eden bir model yapısı arkadaşlar. Aslında ElasticNet'in yaptığı şu. Ridge ile katsayıları <clears throat> Ridge ile katsayıları cezalandırırken lasso yapısı ile de değişken seçer. Şöyle değişken seçer. Çünkü lasso ve ridge regresyonun arasındaki ana farklardan bir tanesi lasso'nun katsayıları sıfır noktasına kadar indirgeyerek yapıyı dışarıya atmayı başarabilen bir düzenlemeydi. Yani şunun gibi düşünebilirsiniz. Örneğin model içerisinde beta dört diyelim. İşte beta dört değeri çarpı x dört değeri. <clears throat> Şimdi ridge model yapısı hiçbir zaman tam sıfır noktasında bulundurmaz. Ama beta dört parametresini yani katsayısını sıfıra kadar indirgeyebilir. Yani tam sıfır noktasına gelmez ama sıfıra doğru indirgeme işlemi yapar. Aslında bir cezalandırma işlemi yapıyor bu noktada. Ama lasso tam sıfır noktasına kadar getirebileceği için beta dört değerinin sıfır değerini alması demek sıfır çarpı yani şu şekilde sıfır çarpı x dört demek. Bu durumda da x dört değişkeni üzerinden oluşturduğumuz modele dahil ettiğimiz x dört değişkenini direkt olarak sıfır değeriyle modelin dışarısına atar arkadaşlar. İşte ElasticNet yapısı Ridge yapısının katsayıları cezalandırma yolunu ve Lasso'nun da değişken seçimi yapma yolunu birleştiren en güncel e, düzenleme metotlarından bir tanesidir.
En iyisi diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü elimizdeki data setinin hangi model üzerinde en optimal ve en iyi şekilde çalışacağını tespit edemeyiz bu şekilde. Yani bu elimdeki data setine bakıp da buna ElasticNet kullanırsam daha iyi bir sonuç çıkar diye bir kavram yok arkadaşlar. Lineer model kurarız, Ridge düzenlemesi yaparız, Lasso düzenlemesi yaparız, üzerine bir de ElasticNet düzenlemesi yaparız. Bu durumda başarı puanları üzerinden çıkarak deriz ki benim elimdeki datasetim oluşturduğum model yapısı Lasso'ya daha uygun. ElasticNet'le daha iyi çalışıyor. Ridge benim için en ideal olan yöntem şeklinde yorumlar yapabiliriz arkadaşlar. Peki ElasticNet yapısının genel matematiği bu şekilde. Python tarafında nasıl bu işlemi gerçekleştiriyoruz? Biraz da ona bakalım isterseniz. Şimdi Pandas kütüphanesini yazmıştık. Yine bir önceki örnekle aynı yapı üzerinden devam ediyoruz. Boston datasetimizi aldık. Train test split'i de e, ekledik. Burayı zaten biliyoruz. Bağımlı değişken yapısını ayırdık. Bağımsız değişkenleri oluşturduk ve eğitim ve test dataseti olarak parçalamayı yaptık. Şimdi neler yapacağız? Öncelikle bir Ridge model oluşturalım birlikte arkadaşlar. Hem Ridge'e bakalım, hem Lasso'ya bakalım, hem de ElasticNet'e bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun için from scikit-learn üzerinden şöyle scikit-learn üzerinden öncelikle lineer modeli alıyorum ve import dedikten sonra öncelikle Ridge model yapısı kurabilmek için Ridge'i buraya aktarıyorum arkadaşlar. Hatta diğerlerini de aktaralım. Şuna Lasso'yu aktaralım ve bir de ElasticNet yapısını buraya aktaralım. Hazır halde dursun. Şimdi ilk yapmam gereken Ridge modeli oluşturmam. Ridge alt model dedikten sonra arkadaşlar yukarıdaki Ridge yapısı üzerinden alfa değerlerini şöyle hepsi için aynı verelim. Alfa sıfır nokta bir değerini verelim. Daha sonra Ridge model nokta fit işlemini yaparak eğitim datasetleriyle yani X-train ve Y-train yapılarıyla burayı fit edelim arkadaşlar. Aşağıya gelelim. Şuraya bir de lasso model kuralım. Eşittir dedikten sonra lasso yapısını çağırıyorum. Alfa değerini sıfır nokta bir gönderiyorum. Yine lasso model üzerinden bir fit işlemini gerçekleştiriyorum. X train virgül Y train eğitim dataseti ile de burayı şöyle yazalım. Buraya da yaptık. Şimdi Ridge modelimizi oluşturduk. Lasso'yu oluşturduk. Bir de elastik model üzerinden bir oluşturma işlemi yapalım. Şöyle eşittir model diyelim. Bu durumda da arkadaşlar yukarıda oluşturmuş olduğumuz yani ElasticNet yapısını buraya çağırıyoruz. Yine alfa değerini sıfır nokta bir olarak gönderiyoruz. Aynı mantık elas model yapısını yine bir fitleme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. X train virgül Y train.
Şimdi hem Ridge model için hem Lasso model için hem de elastik model için aslında birer fit işlemini gerçekleştirdik. Peki skor yapılarını alalım. Bunu şöyle yazalım. Print dedikten sonra öncelikle Ridge model nokta score. Ne için alalım öncelikle? Eğitim dataseti için alalım. Yani X train, Y train yapıları için alalım arkadaşlar. Burayı aldık. Şimdi şurayı şöyle aldım. Aşağıya üç tane kopyaladım. İkinci kısım benim için o ne olacak? Lasso model olacak. Üçüncü kısım ise elastik model yapısı olacak arkadaşlar. Şimdi bir de bunları şöyle test dataseti için yapalım. Hatta şunu şöyle kopyalayalım aşağıya. Ridge model üzerinden bu sefer X testi çağırıyorum ve Y testi çağırıyorum. Test datasetleri üzerinden bir skor alacağız. Geldim, kopyaladım. Şöyle aşağıya doğru lasso yapısını buraya gönderiyorum. Buraya da artık elastik model yapısını gönderiyorum. Şimdi bu yapılar bizim için her üç model anlamında hem eğitim datasetlerini hem de test datasetleri üzerinde birer skor yapısı hesaplayacaktır arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım, üç altı tane değer gelmesi gerekiyor. Bakalım sonuçlar neler çıkacak arkadaşlar. Şimdi sıfır nokta yetmiş beş değeri bizim için Ridge modelin X-Train'den yani eğitim datasetinden gelen bir R kare skor yapısı. sıfır yetmiş üç seksen iki Lasso modelden geldi. sıfır yetmiş üç altmış beşten de bakın elastik model yapısından geldi. Aslında yaptığı buradaki cezalandırma işlemlerini de görebiliyorsunuz. Yani aşağıya doğru bakın elastik model en düşük vermeye çalıştı. Ama bu tabii ki test data seti üzerinden de incelenmesi gereken bir durum arkadaşlar. Çünkü sonuçta cezalandırma işlemini hangi mantık çerçevesinde yapıyor? Diyor ki e, bütün en, olaya en başında başladığımızda çoklu doğrusal bağlantı problemi var ise bağımsız değişkenler içerisinde birbirini etkileyen değerler var demektir. Bu da aslında birbirleri ile aynı bilgiyi taşıyacak, yani mükerrer bilgiyi taşıyan bir yapı vardır ve bu yapılar birlikte Y'nin açıklama gücünü gereksiz bir şekilde yukarı doğru çeker. O yüzden cezalandırma işlemleri yaptıkça bizler aslında buradaki R kare skor değerlerini eğitim dataseti üzerinden aşağıya doğru çekmeye çalışıyoruz. sıfır altmış altı test dataseti için gelen skor değerimiz. sıfır altmış beş yine Lasso'nun testi için gelen değer. sıfır altmış altı ise elastik modelin test dataseti için gelen değerler. Şimdi bir de bunun yanına isterseniz hata yapılarına bakalım arkadaşlar. Onun için yukarı geldim. Bir import scikit-learn üzerinden bir matrix alacağım arkadaşlar. S M T dedik. Şimdi bir de şöyle aşağıya doğru gelelim. E, tahminlerini oluşturalım öncelikle. Tahmin ridge diyorum. Tahmin ridge model üzerinden ridge modelin tahminini alacağım ki ben bir hata kareler yapısı hesaplayacağım. Ridge model içerisinde arkadaşlar bir predict yapısını gönderiyorum ve bunlar tabii ki test datasetleriyle oluşturulacak yapılar. Geldim şöyle aşağıya doğru indim. Tahmin lasso diyorum. Burası da lasso model üzerinden tahmin etmesi gereken değer. Buradaki de elastik model üzerinden olması gerekiyor. Şunu da yine elas model predict x testi gönderiyorum. Şimdi şurada skor değerlerini hem eğitim hem test dataseti için hesapladık. Burada da hata kareleri hesaplayabilmek için modeli tahmin etmeye çalışıyoruz. X test dediğimiz bağımsız değişken yapısıyla. Şimdi bunları yaptıktan sonra artık mt nokta mean squared error yapısı nerede? Bunu çağırıyorum. Buraya y true olarak y testi gönderiyorum arkadaşlar. Y pred yani tahmin ridge değerini gönderiyorum. İlk önce tahmin ridge üzerinden oluşan hata kare yapısını bizlere oluştursun. Aşağıya doğru geldim. Buradaki kısmı değiştirmem yeterli. Tahmin lasso değerini ikinci kısma gönderiyorum. Şöyle. Üçüncüde de elastik yapıyı buraya gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi bu üç değer de bizlere aslında hata kare üzerinden bir yapı gösterecek ve aslında bizim için en ideal olan yapıları bunun en düşük hataya sahip olan model olduğunu daha önce de öğrenmiştik arkadaşlar. Çalıştıralım modelimizi hemen. Bakalım en sonda çıkan üç tane değer her bir model için aslında bizlere hata kareler yapısını gösterecek. yirmi dört nokta otuz Ridge regresyondan gelen değer, yirmi beş nokta on beş lasso değerinden gelen yapı, yirmi dört kırk üç ise elastik değerden gelen yapı arkadaşlar. Şimdi bu durumda baktığınız zaman lasso model yapısı daha yüksek bir hata kareler yapısı bizlere göndermiş. Yine yirmi dört nokta otuz ve yirmi dört nokta kırk üç birbirine yakın olan değerlerde Ridge model ve elastik model arasında aslında yakın değerleri bizlere döndüren bir yapı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Peki alfa değeri sonuçta Ridge model ve lasso model için de alfa değeri yani lambda parametresini optimal edebilmek için bir çapraz doğrulama işlemi gerçekleştirmiştik.
Elastik modelde bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Yine tamamen aynı mantık arkadaşlar. Yukarı doğru geldim. Buradan Elastic C V yapısını bu noktaya çağırıyorum. Aşağıya geldim. Bir lambda parametresi üretmem gerekiyor. Yani ElasticNet C V içerisine de bu durumda yine C V yapısını şöyle on olarak gönderelim. Bir de iterasyon, maksimum iterasyon yapısını on bin olarak döndürelim. Şimdi buradan gelen değerler üzerinden bir fit işlemini gerçekleştireceğim. X train'i ve Y train'i bu noktada kullanıyorum ve buradan gelen alfa değerini almak istiyorum. İşte bu da bu yapıdan gelen, bu tahminden gelen alfa değeri benim için artık yeni lambda değeri arkadaşlar. O yüzden <clears throat> Elas model iki diye bir model oluşturuyorum. Geldim burada da ElasticNet yapısının içerisine alfa değerini yukarıda bulmuş olduğumuz lambda parametresini gönderiyorum arkadaşlar. Yine aynı mantık çerçevesinde bunu da fit işlemini gerçekleştiriyoruz. X train, Y <clears throat> train olarak gerçekleştiriyoruz. Yine bu noktada neyi kullanalım? Elas model iki nokta score değerini kullanalım arkadaşlar. Bu score değerinin içerisine öncelikle X train yani train yapılarını, eğitim datasetinin skorlarını alalım. Şurayı şöyle kopyaladım. İkinci kısmı da bunları test için alalım arkadaşlar. Şöyle Y <clears throat> test yapısını alalım. Ee, tahmin elas iki yazalım. Bunu da tekrar tahmin edelim ki hata kareleri alabilelim arkadaşlar. Elas model iki üzerinden bir predict yapısı kullanacağım. Şöyle predict yazalım. X testi buraya gönderiyorum arkadaşlar. Sonra yine hatta şunu da kopyalayalım, şuradan alalım. Aynısını zaten yazdıracak. Tek sadece tahmin elas iki olacak. Şimdi Ridge ve Lasso yapılarını bir silelim. Sadece elas yapılarının alfa değeri optimal etmeye çalıştığımızdaki farklılığa bakalım. Şunu şuradan şöyle atalım. Şunu da şuradan şöyle atalım. <clears throat> Başka var mıydı? Tamam. Öncelikle elimizdeki oluşturduğumuz sıfır nokta bir alfa değeriyle hem eğitim dataseti hem de test dataseti için birer elastik model skoru oluşturacak. Şunları da silelim. Bunlarla da bir işimiz yok. Sonra yine tahmin elas yapısıyla hata kare yapısı oluşturacak bizlere arkadaşlar. Aynı işlemi bu sefer optimal lambda ile yapmaya çalıştık. Yine trainler ve testlerle ilgili skor alacağız ve en sonunda da Hata karelerle ilgili bilgi alacağız. Şimdi çalıştıralım. Birlikte yine bakalım arkadaşlar neler çıkacak. Şimdi sıfır yetmiş üçe sıfır altmış altı. Bu ilk bastırdığımız değer. Yani sıfır nokta bir alfa ile oluşturulmuş olan elastik model yapısının eğitim datasetinde sıfır yetmiş üçlük bir skor, test datasetinde ise sıfır altmış altılık bir skor var. yirmi dört nokta kırk üç bizim için ilk gelen değer, yani alfanın sıfır nokta bir olduğu değer üzerinden gelen değer bizlere hata kare olarak geliyor. sıfır altmış yedi ikinci optimal, yani iteration'a sokup tekrar cross validation yaptığımız, çapraz doğrulama yaptığımız yapıdan gelen sıfır altmış yedilik bir train değeri, sıfır altmış altılık bir test değeri, yirmi dört nokta elli beşlik de hata kare değeri yine karşımıza çıkan bir değer arkadaşlar. Şimdi yapı genel itibariyle böyle çalışıyor. Ee, dediğim gibi bunlar şu şekilde olursa bunu kullanırım, şu şekilde olursa bunu kullanırım gibi düşünmeyin. Her biri için aslında değerleri birlikte almamız lazım ve bu değerler üzerinden bir seçim yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden, e, bu videoyu çok daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda böyle sıfırdan bir data setiyle hem lineer regresyon yapısını kuralım, hem Ridge regresyonu, hem lasso'yu hem de elastik regresyon yapılarını kurup aralarındaki puanlara bakıp en ideal olan modeli birlikte seçmeye çalışalım arkadaşlar. Ne öğrendik? Doğrusal regresyon modeli basit ve çoklu olarak çoklu regresyon modellerinde kullanılan düzeltme yöntemleri, Ridge regresyon yapısı, lasso regresyon yapısı ve ElasticNet regresyon yapılarında bu şekilde öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda örneği yaptığımızda biraz daha böyle geniş çerçeveli bir örnek bakmaya çalışacağım. Örneği yaptığımızda daha net bir şekilde oturacağını düşünüyorum arkadaşlar. Matematiksel yapıyı ben sizlere gösteriyorum ama çok fazla kafanızı takmaya gerek yok. Sonuçta burası teorik bir eğitim süreci değil. Ama yapılarında en azından arkasında bir matematiksel mantığının döndüğünü bilin diye gösteriyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.